Hala like atmıyorsun.
Hadi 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 hadi, work work work. <laughs> Oğlum bu ne lan? Totona bak. Şunun totosuna bakın. <laughs> Oğlum çok tatlı lan. Çok Ve Ummend'i de siz bayağı seviyorsunuz derken bir saniye bir saniye bir saniye.
Nasıl ya?
Çocuğu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar loncamızın ismini değiştirdik ve gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Her neyse, hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like bir de yorum atarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz gençler. Ve hadi bakalım şöyle <laughs> 3'ten geriye doğru sayacağım. Herkes like atsın bakın, izleyen herkes. 3, 2, 1. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım benim, hadi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ismimizi de <laughs> Cem Yılmaz yaptım böyle. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yani oyunda böyle saçma sapan bir isim görürseniz arkadaşlar RVIP olan kesinlikle benimdir yani. Target yediğim için arkadaşlar bu tarz isimler yapıyorum. Normalde Umut Saraçoğlu ismiyle girdiğim zaman çünkü sürekli target yiyorum arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi ben loncamın ismini değiştirdim arkadaşlar ve bu lonca gerçekten çok güzel bir lonca olacak. CraftRise'da en iyi loncalar arasında olacak yani. Ben hatta bir tane şey var. Onu da gösteririm birazdan. Hatta bir saniye, lonca market yazıyorsunuz ve burada lonca coin çarpanı diye bir şey var. Onu 3 katına çıkaracağım arkadaşlar. Her oyun kazandığınızda, yani her oyun kazan coin ne? Her oyun kazandığınızda işte çarpı 3 olarak coin gelecek size. Hani bu da ekstra bir avantaj olacak arkadaşlar sizin için. Ve bizim loncamızla hani diğer loncalardan farkı böyle artık ben sıralama kasanları, işte ne bileyim güzel oynayan arkadaşları falan davet edeceğim. Ve bunun şerefine de arkadaşlar, oğlum bir saniye dur ya. <laughs> Konumuzu anlatamadık. Bir saniye canım benim. Sal beni de. Bunun şerefine de arkadaşlar ilk olarak lonca daveti herkese açık yapacağım ve hepinizi davet edeceğim arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında loncamıza ulaşabilecekler arkadaşlar. Ve tekstür pack'i de bayağı bir soruyorsunuz. Bu videodan sonra arkadaşlar bildirimleri açın. Bu videodan sonra tekstür pack'i de görürsünüz arkadaşlar. Discord'a gelenleri alıyordum bu arada loncamıza. Onu da ben baştan söyleyeyim. Neyse dur, şurada bir clean up var. Ona da koşalım aynı zamanda. Hey dostum, neden Discord adresime gelmiyorsun? Açıklamalar kısmında var. Evet, sen de gelebilirsin. Ve Discord tam 1000 kişi olduğu zaman gerçekten çok büyük bir çekiliş yapmayı planlıyoruz. Hadi çıkın çıkın gelin Discord'uma. Böyle kaçırmayalım ya bu tarz şeyleri. Bu arada videoya like attın mı? Evet, sana diyorum bak, yakışıklı. Evet. Hala ben mi diye soruyorsun. Evet sen dostum. Belki kız da olabilirsin. <laughs> Bilmiyorum artık da. Oğlum selle çocuğu kanser. Kanser totoş. Salla, ne yapıyorsun? Çocuk bana aşırı... Ay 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 ay.
Ay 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 pü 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 pü. <laughs> Dur gel buraya gel. Gel buraya kaçma. Neyse siz bir like atın ya. Şöyle güzelinden bir like atın. Harbiden video çekmeyi unutmuşum bu arada. Bir haftadır İzmir'deyim arkadaşlar. Oğlum bu çocuk çok tilt bir çocuk ya gerçekten. Bu arada Bedwars videoları falan da istiyorsunuz yani. Biliyorum Bedwars videoları istediğinizi. Ben Lonca şerefine, ay gerizekalı aşağı atladı. Lonca şerefine Skywars girdim arkadaşlar. Bedwars videoları falan da gelecektir yani. Onunla hani emin olabilirsiniz. Bedwars da gerçekten güzel yani. Derken hop gel bakayım buraya. Hop. Tamam, bu çocuğu da öldürdük hızlı bir şekilde. Neyse o zaman diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer partta kaldığımız yerden devam ederiz. Devam ederiz ne oğlum? <laughs> Direkt şey şivesiyle geçtik. Neydi? Bir tane şey ülke vardı. Ülke mi artık şey yok lan ülke. Kıbrıs Kıbrıs.
Ebeni.
Bu arada bu map ne kadar güzel lan. Bakın son oyuncuyla, neyse onu başka bir videoda yapalım ya. Son oyuncuyla CraftRise'ı eleştirecektim de neyse onu başka <laughs> videoda yapalım. Bu videoda bitirmeyelim tüm şeyleri derken onu ben alayım. Onu ben alayım. Aga be. Aga be. Aga be yapma. Shift tuşum çıktı. Lan kahrol dünya. Al sana bombe. Al sana <laughs> bombe. Gerizekalı. Ya oğlum target attı ya. Al işte aşağı düştük. <laughs> Aa.
Hala like atmıyorsun.
Neyse neyse neyse. Boş yapmayı bir kenara bırakalım arkadaşlar. Şöyle hemen ortaya gidelim. Oğlum buranın mapleri gerçekten easy ya. Kolay. Harbiden kolay. Neyse speed bridge yapalım mı? Anam anam anam. Oğlum. Bir dakika. Kadir. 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 Kadir misin? Nesin? Ne ismin? Ne? Kadirler böyle oynuyor arkadaşlar. Tüm Kadirlere buradan selam. Kadir Luck baby.
Senin kafanı.
Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar yayın özelliğimiz açılmıştır an itibariyle. Yayınlarımızı da kaçırmayın arkadaşlar. RC çekilişi falan yapıyorum yayınlarda. Discord'uma gelen arkadaşlara da Discord'dan atıyorum arkadaşlar chat'e falan. O yüzden Discord'unuz yoksa bile gelin. Nereden nereye bağladım aga be. Böyle bir bağlayış yok bu arada harbiden. Ben var ya pazarlama şirketi açacağım kendime ya. Neyse oralara girmeyelim, oralara girmeyelim. Bildirimleri açın arkadaşlar. Yayınlarımızı kaçırmayın yani. Kesinlikle yayınlara gelin. Mutlaka gelin de oğlum. Ben de altın dildo mu var ya? Hepiniz neden bana geliyorsunuz? Yemin ederim var ya sanki bende altın... Oh! Oh my god! Aa, çocuğa dokundurtturmadık kendimizi. Çok güzel, çok güzel. Bu da en sevdiğim mapler arasındadır. Benim yakın takipçilerim. Oğlum <laughs> sen ne yapıyorsun lan? Köylü. Şuna bak. Emre. Emre babam. O ikisini de birden aşağı. <laughs> Emre onu aşağı düşüyor. Oğlum tren yaptık birbirimize. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak şu an var ya bu videoyu izliyorsun ya, ESC yapıp bir videonun like sayısına bak. Tamam mı? Sana diyorum bak izleyen. Hey izleyen, seninle daha önce yatmış mı? <laughs> Yok yok, oralara girmeyelim. Şu an 200 like falan var. Sen onu 201 like yap. Diğer arkadaş da 202 like yapsın. Öyle öyle tren şeklinde gidelim arkadaşlar. Neyse tamamdır. Şimdi oyuna odaklanmak istiyorum ve benim ateş direncim var Baba Gül. Baba Gül. Baba Gül. Öl bakalım. Oğlum. Bak CraftRise'ın oyuncuları çok da Umut abi diyor. Oğlum beni nereden tanıyorsun?
Oğlum beni nereden tanıdı, bir dakika, aşağıdan bir Umut diyor. Oğlum harbiden beni biliyorlar lan. Harbiden beni biliyorlar. Yakın takipçilerim benim bu kadar işsiz olduğumu biliyor. Cem Yılmaz. Umut kim? Umut kim lan? Umut kim? Umut kim? Kır kim? Çocuğa salak. <laughs> Mazlum. Ya mazlum. Mazlum oynama bak. Harbiden mazlum oynuyorsun şu an. Hop seni şöyle aşağı hop çaktık çocuğu. Bir anda. Bir anda sana da. Bir anda sana da döneceğim. Hop. GG baby. Tamam. Bir dakika, mazlumla tek mi kaldık? Bir dakika, mazlum yoksa Yağız mı diyor. Acaba kim? Bir dakika. Yağız mı yoksa şey mi? Ya please Umut abi. <laughs> 11K takipçisi olan demiş. Tamam. Tamam, o zaman 1v1. Hadi 1v1 atalım seninle. Bu arada skinim gözüktüğü için herhalde oradan anladı. Birazcık da şey böyle nasıl derler. Tamamdır. Bu arkadaşa buradan selamlar. O zaman 1v1 hızlı bir şekilde atalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle. Hadi Muzaffer'im, kaldır kaldır popoyu. Selamlar 2000 like. Oo, bu videoya 2000 like gelsin, ben direkt facecam açacağım lan. Bu videoya 2000 like. Oha. Muzaffer'e bak. PvP'ci çıktı herif. Aa oğlum yapma la, ne güzel kesiyordun beni Muzaffer. Neyse sana o zaman bir bomba combo bomba bomba bir şeyler. Hop. Çocuğu var ya, fall damage'den öldürüyor. Hadi hadi. Gel, yok. Tamam hadi böyle oynuyoruz. Anam anam. Anam Muzaffer. Anam anam. Anam ya Muzaffer vur işte ya. Başın öne yok. Yok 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 yok. Başın öne falan eğilmiyor. Dur düzel abi, düzel abi. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Loncamızın da linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Ve Discord'da da gelmeyi unutmayın. Birazcık çok şey istiyorum sizden ama bunların hepsi kolay şeyler, basit şeyler arkadaşlar. Bu ufak şeylerle mutlu olabiliyorum ben. Her neyse, o zaman güzel outro'muz gelsin mi? Ha?
<laughs>